Muhterem efendim, büyüklerimizin "Yâ Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl" şeklinde dua ettiklerini görüyoruz. Emanetten maksat sadece can mıdır? Vazifelerimiz, müesseselerimiz ve muhatap olduklarımız açısından, kısacası iman hizmeti zaviyesinden emanet tabirini değerlendirir misiniz?
İcmalen şöyle denilebilir Allah alem ama siz daha güzel bir ifadeyle bu icmali seslendirebilirsiniz. Verilen ve kazanılan her şey emanettir. Allah tarafından size verilen ne kadar şey varsa ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu ilk mevhibeleri değerlendirmek suretiyle iradenizin hakkını vererek kazandığınız ne kadar şey varsa hani o yakın failine nispet ediliyor. Esas onun faili hakikisi de yine Allah'tır. Ama hukuk disiplinleri içinde de malum mecellenin kuralları içinde de olan bir şey. Bir şeyin gerçek faili görünmüyor, bilinmiyorsa en yakın sebebe nispet edilir o fiil. Bunun gibi insana kazanma nispet edilebilir. Çünkü iradesi var. İnsan camit bir varlık değil. Ve bunların hepsi nimet, nimet kategorisi içindedir. Bir yönüyle bunlar o nimeti veren ve aynı zamanda seni de kazanmadan muvaffak kılan zata karşı hamdü sena hissini tetiklemeli. İnsan sürekli çok ciddi bir metafizik gerilim içinde hamdü sena ile gerilmeli, elhamdülillah demeli. Her deyişinde tepeden tırnağa bu mübarek kelimeleri vücudunun her yanında duymalı. Yani elhamdülillah. Denediniz mi? Deneyin bir yani. Tırnağınızın ucundan saçınızın ucuna kadar dediğiniz kelimenin bünyenizde tesir bırakması, iz bırakması, ihtizaz meydana getirmesi. Elhamdülillah bunlara. Bir yanı bu. Yani verilen ve kazanılan şeyler, arka planında o meselenin, ön planında, evvelinde, ahirinde, zahirinde, batınında o kudreti namütenahinin elini görmek, Allah'ın elini görmek ve dolayısıyla ona karşı hamdü senada bulunmak. Bir yan meselenin bir yanı bu. Bir diğer mesele böyle iyilikler, güzellikler adına. Mesela işte hayat çok güzel bir şey bu.
Sonra iman, onun üstünde çok güzel bir şey. Çünkü o iman dediğimiz mesele ebedi hayatın nüvesini taşıyor. O iman olmayınca sadece burada hayvanlar gibi insan dar bir zaman dilimi içinde yaşar, sonra yok olur gider. Ebedi olabilmesi ancak o iman sayesinde gerçekleşiyor. O da çok önemli bir emanet. Onun için insan onu koruma adına ne kadar tahşidat yapsa, ne kadar etrafında surlar oluştursa, ne kadar deliller getirse yine geriye dönüp helmin mezit ferdi olsa, ne kadar araştırsa, ne kadar daha yok mu dese yine de o işin hakkını vermiş olmaz. O emanet mevzunda o kadar. Yani size getirmiş altını, gümüşü, bir etek, bir çuval, bir araba dökmüşler. Koru bunu falan demişler. Korumazsan senin kellen gider. O mevzuda nasıl bir hassasiyetle o işin üzerinde duruyorsunuz? İmanın yanında onun kıymeti hiç hükmündedir. O iman mevzunda insan o kadar tahşidat yapmalı. Ama şuradan şeytan girebilir, buradan girebilir. Nefsi emmarem şu menfezi, şu boşluğu, şu deliği kullanabilir, değerlendirebilir demek suretiyle sürekli etrafında surlar oluşturmak, tahşidatta bulunmak. Bu da bir şey yani emanete karşı saygı düşüncesi, emin olma mülahazası. İman da öyle. İbadet-ü taatta yine sizin kazançlarınızla hafizan Allah. Çünkü orada da diyoruz günde bilmem kaç defa Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. İsterseniz burada çok ferdi bir mesele olduğundan dolayı onu Hazreti Şari mütekellim vahdeyle ifade ediyor. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik diyor. Fakat ibadetü taata teveccühte Allahümme ya musarrifel kulub, orada cemaat vurgulanıyor. Sarrif kulubena ila taatik diyor. Kalplerimizi ibadetü taata. Biz günümüzde meseleyi biraz daha genişleterek şöyle diyebiliriz. Allahümme ya mukallibel kulub sarrif kulubena ila taatik ve ila hizmetil iman vel Kur'an. Amin ya Rabbi. Ona çevir. Bir taraftan imanda sabit kadem olma, bir taraftan da ibadet-ü taatta mütemadi olma. Şimdi bunlar da birer emanettir. O mevzuda da onlar ne ile korunacaksa, hangi surlar içine alınacaksa, onlar etrafında ne türden tahşidatlar yapılması gerekiyorsa, onda da kusur etmemeli. Bu emanette emin olma hassasiyetin ifadesidir. Titiz olmanın ifadesidir. Bu da bir emanet. Mesela bir diğer emanet, Müslümanlık ümmeti Muhammed'e emanet edilmiştir. Yani başta Allah tarafından emanet edilmiştir. Sonra da Efendimiz tarafından o Müslümanlığın çerçevesini belirleyen, neyin ne olduğunu açık seçik ortaya koyan, ve bize mutlak mutlu olma yolunu gösteren Efendimizin bize emanetidir. Sahabe-i kirama emanet olduğu gibi ondan sonra gelen nesillere de emanetidir. Ondan sonra gelen insanlar, o büyük mücedditler, müçtehitler, evliya, asfiya, ebrar, her birisi o mevzuda belli katkıda bulunmuş. Bir kısım böyle kapalı noktaları vüzuha kavuşturmuş, inkişaf ettirmiş. O arkadan gelen nesillere emanet etmiş. Onlar da birer emanettir. Bunların hepsi insanın omuzunda. Günümüze gelince bir hizmet-i imaniye ve Kur'aniye meselesi vardır. Bu da bir emanettir. Bir taraftan devam ve temadisi adına bu işin. Yani bugüne kadar o işi getirenler getirmiştir. Çok sıkıntılı dönemde o mevzuda hırzı can eden insanlar yapmaları gerekli olan şeyi arızasız, kusursuz yerine getirmişlerdir. Şimdi bu hizmeti imaniye emanet edilmiş bize. O da bir emanettir. Bir taraftan onun bu mevzuda günümüzde bize geldiği şekliyle esas korunması, muhafaza edilmesi, hız kesmeden onun devam etmesi, bugüne kadar yayıldığı yerlere yayılması, yayılması gerekli olan yerlere yayılması, ulaştırılması için bir emanettir bunu. Ömrümüz olduğu sürece o emanetin emanet, emanetçileri olarak onu götürülmesi gerekli olan yere götürmekle biz mükellefiz. İşte Allah'ım emanetini alacağın güne kadar bizi, beni emanette emin kıl derken bir insan bütün bu mülahazaların hepsini nazar itibarı alarak daha detaylara inilebilir bu mevzuda. Yani imandan İslam'a, İslam'dan ihsana, ondan marifetullah'a, ondan bugünkü nesillerimizin mazhar olduğu imana ve Kur'an'a hizmete, bu meselenin bir Allah'a karşı vazife ve sorumluluk yanı var. Bu emaneti bize devredenler, teslim edenler arızasız, kusursuz, şöyle böyle teslim etmişlerdir. Arızaya, kusura maruz bırakmadan onu bundan sonra götürmek bize emanettir. Bundan sonra ona bir şey olursa şayet o emanete hıyanet sayılır ve onu bize sorarlar. Bu açıdan da bir taraftan fiilen bu konu üzerinde hassasiyetle durmalı. Yani emanette emin olmaya çalışmalı. Hangi husus Allah'ın bize lütfettiği, ihsan ettiği, verdiği dedik, varidat ve bizim o verdiği şeyleri değerlendirerek geliştirdiğimiz, kazandığımız şeyler, hangi husus ne türlü korunma istiyorsa şayet onları o istikamette korumak lazım. Hiçbir şeyin yöreye gitmesine meydan vermemek lazım. Zayi olmasına meydan vermemek lazım. Bunlar emanette emin olma ve hassas olmanın ifadesidir. Kusurlarımızdan dolayı herhangi bir işte, herhangi bir yerde bu hususların herhangi birinde bir kırılma, bir çatlama olursa ve bir geriye gitme olursa, bir duraklama olursa Allah onun hesabını sorar.
Sorar. Maide Sure-i Cellesi'nin sonunda Cenab-ı Hak Seyyidina Hazreti Mesih'e İz kâlallahu ya İsa ibne Meryem ente kulte linnâsi ittehidûni ve ümmiye ilâheyni min dûnillah. Seyyidina Hazreti Mesih'e soruyor yani o şeyin, o ümmetin dalalete düşme hesabını soruyor. Mağdubin haline gelmesinin hesabını soruyor. Sen mi dedin beni anamı? Yani teslise girin sen mi dedin bunlara? Burada bu mevzuda antiparantez bir mülazama arz edeyim. Ben kitaplarda görmedim. Fakat o şefaat hadisinde Hazreti Mesih'in bir titreyişi var. Hazreti Mesih'in sergüzeşti hayatına, hassasiyetine, titizliğine, ubudiyetteki derinliğine bakınca ben şahsen onda bir şey görmüyorum. Malum ümmetler, peygamberlerin kapılarını dolaşıyorlar. Hazreti Nuh'a gidiyorlar, Hazreti İbrahim'e gidiyorlar, Hazreti Musa'ya gidiyorlar. Herkes kendinden sonra gelen peygambere havale ediyor. O gün çetin bir gün. Ümmet, peygamberler ümmetlerinin şahidi. O ağırlıktan herkes kaçıyor. Hazreti Nuh diyor ki, vallahi ben diyor kavmim için beddua ettim yani. Ben bugün size şefaat edemem diyor. El açamam, elinizden tutamam diyor. Hazreti Musa işte kazaen öldürdüğü bir adamı vesile yapıyor. Seyyidina Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir kezibe, tariz mahiyetinde bir kezibe girdiğini söylüyor. Seyyidina Hazreti Mesih'e geliyorlar da o da bu meseleyi söylüyor yani. Halk benden sonra teslis dedi, akanimi selase dedi, Mesih ilah dedi Kur'an-ı Kerim kaç yerde farklı versiyonlarıyla, farklı üslubuyla tasrif yaparak bu meseleyi ele alıyor yani. Bir yerde diyor ki ilah edindiler, bir yerde diyor akanimi selaseye saptılar, ilah üçtür dediler filan diyor yani. Şimdi Seyyidina Hazreti Mesih'in böyle dediği söz konusu değil. Bu mevzuda hassasiyeti müsellem, titizliği müsellem, tevhid mevzuunda canını dişine takarak mücadelesi de müsellem. Benim aklıma gelen şey diyorum. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhtemel şeylere karşı bile ümmetini uyarmıştır. Birisi mesela sen bizim efendimizsin. Biz diyoruz ya Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed diyoruz. Sen Efendimiz demektir. Ben efendi değilim diyor. Sen şusun, ben o değilim. Sen Hazreti Musa'dan hayırlısın. Beni Musa İbni İmran'a, İmran'dan daha hayırlı demeyin diyor.
Hazreti Yunus İbni Metta'dan bahsediliyor. Ve la tekun ke sahibil hut. Sahibi Hut gibi olma, Yunus bin Metta gibi olma diyor. İhtimal bazılarının aklına geliyor ki acaba Yunus bin Metta ne yaptı orada? Beni Yunus bin Metta'ya tercih etmeyin diyor. Efendimiz İbrahim'dir diyor. O kadar çok tahşidat yapıyor ki. Bir efendi demeye hükümdarlar, halk o hükümdarlara hep Mevla demiş. Mevla'ya Mevla'ya görüyorsunuz. Emevi sarayında Mevla'ya Mevla'yadan geçilmiyor. Abbas sarayında Mevlana Mevlana'dan geçilmiyor. Osmanlı sarayında Mevlana Mevlana'dan geçilmiyor. Şahıslara bile Mevla'ya Mevla'ya diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunların öşrünü bile kabul etmemiş. Elinin tersiyle etmiş. Öyle tahşidat yapmış ki hep kulluğunu vurgulamış. Acaba Seyyidina Hazreti Mesih'ten beklenen onu mübarek fevkaladeden dünyaya gelmesi, babasız dünyaya gelmesi, daha kucaktayken konuşması mevzu, bunların belli bir dönemde suistimal edilme meselesi keşfetmeli miydi, anlamalı mıydı? İnsanların bu meseleyi değerlendirerek böyle bir şeylere sapmaları ihtimaline binaen onları uyarması mı gerekirdi? Zannediyorum o şefaat hadisi şerifinde Seyyidina Hazreti Mesih o mevzuda gerekli olan tahşidatı yapmadığı mülahazasıyla, biz yaptı kabul edelim, yapmadığı mülahazasıyla ben o şefaat hakkını kaybetmişim İşine giriyor. Bakın şimdi bu mülahazaları alın, değerlendirin. Hazreti Pir diyor ki, fevkalade makamlar vereceğinize fevkalade sadık olun. Şu bu demeyin yani. Mesih'tir, Mihdi'dir, en büyük müçtehittir, en büyük müceddittir. Bunlar sizin hissiyatınız. Bence bunları diyeceğinize göbeğinizi çatlatasıya o adamın davasını hırzıcan edin. Ölün yani. Ölürüm demeyin. Fakat bin kere ölün o mevzuda. Allah sizi öldürdükten sonra dirilse bir kere de ölmeye namzetim, bir kere de ölmeye namzetim deyin. Fevkalade sadakat. Hiç dönmemek. Asıl mesele budur. Şimdi Efendimiz o mevzuda öyle tahşidat yapmış, öyle o abduh kelimesini öyle vurgulamış ki Allah Muhammedun abduhu ve resuluhu. Evvela Allah'ın kuludur. O Resulluk, vazife, misyon bitince gider. Kulluk devam eder. O Resulluğuyla değil, kulluğuyla miraca yükseldi. Kulluğuyla esas o daha sonra Cenab-ı Hakk'ın kendisine lütfedeceği şeyleri ihraz buyurdu, kazandı Allah'ın izni inayetiyle.
İnsan o mevzuda çok titiz olması lazım, çok hassas olması lazım. Ben bugün yaparım, evet bugün bana ait, bugün yarın yarınki insanlar baksınlar başlarının çaresine. Ben aklımı estiği gibi hareket ederim. Hayır, öyle değil yani. Hukuku ammeye taalluk etmesi itibariyle, vahdeti mesele itibariyle hiç farkına varamayacağımız şekilde ihanetlerde bulunmuş olabiliriz. Peygamberler bile kendilerine tevdi edilen emanet karşısında böyle tir tir titriyorlarsa bence yolumuzu bulmada çok zorluk çeken bizler, yol bulma zedeler mi diyelim neyse, tarik zedeler diyelim bunlar, sebil zedeler diyelim. Bizim gibi insanlar o kadar çok yanılabilirler ki çok temkinli olmak lazım. O emanetin emin ellerde, arkadan gelen emin nesillere tam bir emanet felsefesiyle, emanet ruhuyla ve emniyet mülazasıyla teslim edilmesi lazım. Ve o mevzuda Cenab-ı Hak'tan ne kadar ısrarla onu istersek yeridir. Allah'ım emanetini alacağın güne kadar bizi emanette emin kıl. Hiçbir yanıyla o emanete ihanet etme, sukutuyla bizleri sukut ettirme. Ayetül münafıkı selâsün izâ haddese kezeb ve izâ vaada ahlef ve izâ tü'mine khân diyor. Şimdi bunların üçü birinde bir hadis-i şerifte de dört şey sayıyor ve izâ ahade gader diyor. Söz verdiği halde sonra da sözünde durmaz, gadreder. Ben o ayet-i kerimenin sebebi nüzulunda zikredilen şey lime tekulûne mâ lâ tef'alûn. Yani söz veriyorsunuz, sözünüzden dönüyor, döneklik yapıyorsunuz. Neden döneklik yapacağınız şeylerde söz veriyorsunuz? Söz verin ve dimdik durun o mevzuda. İşte bu da söz verdiği halde gadreden, karşı tarafı aldatan demek oluyor. Şimdi orada da bu dördü bulununca diyor ki halis münafık olur. O üç alametin sayıldığı yerde orada o tabir yok Efendimizin beyanı içinde. Fakat öyle anlaşılıyor ki bir insanda izâ haddese kezeb, konuşurken yalan konuşuyorsa şayet, hilafi vaki beyanda bulunuyorsa münafık alametlerinden biri var demektir onda. Ve bir insanda bir münafık alameti varsa işte o alametin karşısı neyse şayet, o alamet mesela kezipse onun karşılığı sıdıktır. Sıdık duygusu yaralı demektir onda. Yani o insana meleği alanın sakinleri doğru nazarıyla bakmazlar.
Ve izâ vaade ahlef. Söz veriyor, sözünden dönüyor. Burada. Şimdi söz verip sözünde durma mevzu var. Sabit kadem olma mevzu var. Bir insanda söz verip sözünden dönme alameti varsa yine bir münafık alameti var demektir. Ve bunun karşılığında olması gerekli olan bir sıfat, bir vasıf, bir özellik. İşte onda yaralanma vardır. Ona o şey neyse, o taraf neyse şayet öyle zede diyebilirsiniz. Mesela emanet zede diyebilirsiniz. Ve ize tümine han dediğiniz emanet mevzuyla alakalı kendisine bir şey emanet olarak tevdi edildiğinde siz emaneti sayılan silsile içinde detaylarını da kendi kafanızda canlandırarak düşünün. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman hiyanet eder. Hiyanet etme onu tam korumaya almaz. Koruma için gerekli olan tedbirleri almaz esas. Korunması mevzunda hassasiyet göstermez. Adam sen de der filan. Hafizan Allah. Bu da bir münafık alametidir. Bir insanda bu varsa bu emin değil demektir. Dolayısıyla emniyet şeyini de kaybetmiş demektir. Ve meseleye aslında bakacak olursanız sıdık peygamber sıfatıdır. Emanet peygamber sıfatıdır. Ve insanlar enbiya-i izamın sıfatlarıyla ittisaf etmeleri ölçüsünde değer ifade ederler. Onları kaybetmeleri ölçüsünde değerlerini kaybederler. Altınken bakır derecesine düşerler. Bu. O hadis-i şerifte ifade edilen şey de ve ize tü'mine han, kendisine bir şey emanet edilince iman, İslamiyet, ihsan, hizmeti imaniye ve Kur'aniye ve başımızın tacı Kur'an-ı Kerim, onun korunması, muhafaza edilmesi, İnna nahnu nezzelne zikri ve inna lehu lehafizun da ümmetin koruması mevzu da söz konusu. Hafızların zihinlerinde koruması, onların manasına, muhtevasına sahip çıkarak korumaları, onu dünyanın biricik kitabı haline getirme cehdi gayreti içinde bulunmaları, ona renk attırmamaları, soldurmamaları, onun hep toplum içinde canlı kalmasını sağlamaları her yerde. Sadece kırtlak ağalarını emanet ederek onun dinleyip teselli olma işi değil yani. Onun ruhunu ruhlara üflemek suretiyle ona sahip çıkma, o emanete öyle sahip çıkma. Bunlar emanete sahip çıkmanın gerekleridir. Hafizan Allah onu bir tarafa bırakma. İsterseniz yatak odalarında, kadife kaplar içinde başınıza asın. Fakat arz ettiğim çerçevede ona sahip değilseniz o emanete hiyanet ediyorsunuz. O manasıyla, muhtevasıyla bilinmiyorsa kadri kıymeti bilinmiyor demektir onun. Bütün bunlar önemli şeyler ve bunların hepsi bize, bu nesle emanettir.
Çok titremeli, korkmalı. Allah'ım üzerimizdeki bu emanetleri zayi etmeden ne olur? Ya canımızı al bir an evvel veya o emin adamları gönder. Bunu onlara teslim edelim. Senin nezd-i üluhiyetinde hainlik damgasını yemeyelim demeli insan. Allah'ım emanete ihanet etmektense canımızı al, emin emanetçileri gönder. Onları devredelim, kenara çekilelim. Nemize, nemize lazım. Evet. O çok önemli bir husus. Zannediyorum ümmetin hassas olmadığı husus da bu. Farkında olmadığı husus da bu. O Hazret bir tek cümleyle ifade ediyor onu ama fakat şumulüyle ve şumulüne sahip çıkarak veya o şumul içine girenlere sahip çıkarak o meseleyi öyle dillendiriyor. İhmal o mevzuda belki dolayısıyla izafe olarak alması gerekli olan tedbirleri almamış da şayet onun zarar görmesine sebebiyet verecek şekilde durmuşsa, o mevzuda olması gerekli olan şeyleri sergilememişse, bunlar da bir yönüyle dolaylı yoldan dahi olsa ihanet sayılır. Ama katı ihanet değil. Belki günah-ı kebaire nispeten lemem gibi. Bunlar da lemem olur. İnşallah o bilinen şeylerden sakındığı sürece, yani Kur'an-ı Kerim ifade buyurduğu gibi kebairden içtinab ederse lememi sormayabilir. O mevzuda titiz yaşarsa lememi sormayabilir. İnsan bütün titizliğine rağmen böyle farkına varamayacağı bir yerden, bir yoldan, bir yönden emanete bir zarar veriliyorsa rahmeti ilahinin enginliğinden ümit ederiz, Cenab-ı Hak sormasın. Fakat o da o mevzuda gerekli olan tedbiri alamamış, koruma için olması gerekli olan şeyleri hazırlayamamış, titiz davranmamışsa dolaylı yoldan o tavırda ihanet sayılır. Müte'de malum, adı da bilinmeyen bir sahabi veya çok bilinmeyen bir sahabi. Bayrak işte en son Zeyd İbni Harise, Cafer İbni Ebi Talip, Abdullah İbni Revaha. Bunlar şehit olduktan sonra bayrak yere düşecek, çok önemli bir şey. Bayrak düştüğü zaman yani nerede toplanacaklar, neyin etrafında kümelenecekler, taarruz emrini kimden alacaklar, bu çok önemli. Bu ordu için bozgunun çok güçlü bir emaresi demektir. Orada ufak tefek bir sahabi bayrağı kapıyor, düşmesin diye, yere düşmesin diye onu dalgalandırıyor. Sonra bir aralık Hazreti Halid karşısına çıkıyor. Komutan diyor, bunu senin için taşıyordum ben, al diyor, bunun sahibi sensin diyor. Ve Halid o Cihangir, batılı birisinin dediği gibi, yani Hannibal gibi batılı komutanları biz Halid'in kapısında kumandanlık dilenirken görüyoruz.
Senin için taşımıştım al diyor. O usta manevralarıyla hezimeti zafere çevirerek Medine'ye dönüyorlar. Şimdi kendimize öyle bakabiliriz yani. Fakir kendim açısından o meseleye her zaman öyle bakıyorum. Alvar imamı gibi değildir bu bana layık, bu bende, bana bu lütfül ihsan nedendir diyorum. Nefis cümleden edna, Hazreti Üstad'ın ifadesi. Vazife cümleden âlâ, nefis cümleden edna. Ve yine Alvar İmam'ın ifadesiyle herkes yakşi men yaman, herkes buğday men saman. Samana nasıl Allah böyle işler gördürüyor? Buğday varken. Allah'ın işi, Allah kendi büyüklüğünü zihinlerimize vurgulama adına küçük, önemsiz şeylerle çok büyük şeyler yapar. Ta o işlerin ona ait olduğunu vurgulamak ister. İfade buyurmak ister. Bizim işimiz de o. Küçük insanlarız. Vaka verilen mücadele müte mücadelesi değil. Kılıçlı, kalkanlı, oklu, yaylı mücadele değil. Atlı, katırlı, develi bir mücadele değil. Manevi mücahede bu. Gönülleri fethetme istikametinde bir mücadele. İnsanları insanlığa çağırma mücadelesi. İnsanı kamil olmaya yönlendirme mücadelesi. Beraber yaşama duygusuna yönlendirme mücadelesi. Böyle bir mücadele ama fakat sürekli anne karnındayken bile herhalde böyle hep oradaki vetireyi hep kargaşayla geçirmiş insanlar dünyaya geldiği andan itibaren de hep böyle kargaşa düşünmüş, anarşi düşünmüş, kan düşünmüş, kan görmüş, kan rüyalarıyla yatmış, kalkmış, uyumuş, uyanmış. E bu insanların içinde yeniden o ruhu tesis etme mevzu çok önemli bir vazifedir, bir sorumluluktur. Cenab-ı Hak lütfettiği bu şeyin ümmeti Muhammed'in elinden alınmasına inşallah fırsat vermez, vermesin. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Vağfir zunubena ve edkhilna fi zümretis salihin. Va'fu anna vağfir lena varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna alel kavmil zalimin. Fansurna ala a'daina kullihim ecma'in fi kulli enha'il alem. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.